Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Efe Furkan'la beraber geçen dediğim <laughs> bayağı oldu. Bir süre oldu. Arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur belki, izleyenler bilir. Maç videosu çekmiştik Efe ve Furkan'la beraber. O maç ben kazanmıştım. 20'ye 7 mi 6 mı ne bir şey. Bu maçı bakalım kim kazanacak. Part 2'sini çekiyoruz. Furkan selam ver.
Ayşe Ayşe
Efe sen selam ver.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar.
Burada da topumuz yeni
Topumuz burada.
Abo yakaç.
orijinal. Orijinal Nike.
Yusuf abo o yakaç.
Bence de orijinal. Bence de orijinal. Evet arkadaşlar, Furkan diyor ki abone olup like atsınlar.
Evet.
Bu arada burada benim motor var arkadaşlar.
Belki. Evet. Evet, Yusuf motor, Yusuf motor bak.
Şöyle bokum var. Evet arkadaşlar, o zaman maça geçelim. Şuraya koyayım arkadaşlar.
Evet ama çok yıkma bilmiyor.
O zaman başlayalım arkadaşlar.
Vurmak var mı?
Var.
Ben şu kaleciyim şimdi.
Aa, kaleleri göstermedik arkadaşlar. Benim şu mermer var ya arkadaşlar. Oradan o üst direk arkadaşlar, onun hizası. Bu yeşil boruyu da görüyorsunuz. Doğalgaz borusunu. O ve şu çöp kutusu direkt buradan başlıyor arkadaşlar. Bu duvarın bitimine kadar, buraya kadar. Efe'nin kaleyi de hemen bir göstereyim.
Göstereyim.
Ben göstereyim, ben göstereyim. Furkan çekil oradan. Arkadaşlar bir dakika.
Hizadan
Görüyorsunuz şu çizgiyi değil mi arkadaşlar? Bunun hizası.
şu yeşil direk.
Aynen, bir de şu yeşil direk arkadaşlar. Hizası, direkt hizası şurası falan. Şu şey.
Yani o şey Aynı şu aynı oralara git.
Aynen otel. Aynen arkadaşlar. Zaten emin olmadığımız gollere bakacağız. Kameradan gol mü değil mi? O zaman vuralım.
Sen azıcık ben böyle ben sonra da başladım.
Evet ben kurtarıyorum.
Elini sen böyle elini ben top sana gel.
Çok ben bekleyeceğim.
Sen kalecisin.
Yumuşak bir vuruşla başladım arkadaşlar. Bu arada aynı zamanda kaleciyim arkadaşlar.
Ayağım birbirine.
Değil. Evet arkadaşlar, bayağı yaklaştım, olmadı.
Bak.
Ve Furkan kurtardı.
Yuka emek yaşı.
Direkt. Ve Furkan kurtardı arkadaşlar. Efe'nin dışarıya. Out. Dışarı attım arkadaşlar.
Emek bir oldu.
Başlarda tam kullanmıyorum enerjimi.
He?
Boş ver. Ben kameraya söylüyorum zaten. Ve benim motora geldi. Ve gol. Doğru. Ver.
Yogi.
Penaltı.
Sen ne yapıyorsun? Çıkar topun arkasına. Topun arkasına.
Abu.
Arkadaşlar bu arada biraz böyle para kazanınca mikrofon falan alacağız. O zaman daha iyi olacak videolarımız.
Aynen. Şu an bunu Doğu golü çekmiyoruz ki.
Hı.
Evet.
Niye çekiyorsun?
Benim kanalı çekiyoruz ya.
Hı. Duo gol çekiyorsun sandım.
Yok oğlum, Doğu Golü YouTube kanalımız yok ya.
Bu arada Duo Gol'ü takip etmeyenler takip edebilir. Furkan altı bir yere bırakmıştır o.
Evet arkadaşlar, Instagram'da Doğu Gol. Aynen, ben şimdi size etiketini gösteririm, büyük ihtimal ekrandadır şu an. Yukarıda bir yerde yazıyordur arkadaşlar. Bakalım Furkan buldu mu? Yani gidebildi mi tek başına?
Oradan takip etmeyenler takip etsin.
Aynen arkadaşlar, Instagram'dan bizi futbol... Aa, kapı var.
Yalancı.
Vallahi kapı var.
Yalancı.
Oğlum biz de gidelim gel. Ama atlanır oradan, gel gel. Gel sen gel. Biz de gidelim. Motorla gidelim, gel oraya. Sen bana kapıyı aç.
Sen beni kapıya bırak.
Sen kapıyı aç, koş koş. Alacağım ben seni, alacağım. Sen git kapıyı aç bana. Motorla gideceğiz arkadaşlar. Şu ayağı atlatalım da. Şimdi ayaktan çalınca çarpar. Şimdi çarpmıyor. Efe'yi arkaya atacağız arkadaşlar, gideceğim. Ne?
Babam yok, babam yok.
Benim mi?
Hı?
Yalnız bunu bırakman lazım ya.
Neden?
Poşetler var.
Top kaçtı inşaatın orada.
Arkaya kaçtı. Alıp geleceğiz hemen.
E tamam alın gelin hadi.
Tamam atla arkaya. Bas. Ayaklarını koysana öne. Ayakların havada olmaz. Heh.
Bas.
Koy tamam.
Hadi görüşürüz Kayan amca.
Hadi bakalım.
Efes topu sormayalım.
Gidelim alalım arkadaşlar şu topu.
Ben şimdi alamamıştım.
He Furkan.
Orada bekliyorum. Geldik.
Bekle bekle biz geldik.
Baba kiki.
Kilitli değil bak şuradan atlayıverirsin.
Hı. Ben oradan atlayayım bekle.
Sen atlayıp alıver.
Sopayla kapıyı.
Topu Furkan'a veririz. Furkan.
Ben buradan geri nasıl çıkacağım?
Hadi.
Atla oradan. Geri çıkarsın be orası. Yüksek değil ki.
Ben bu kaçar.
Gerek var mı gelmeme? Furkan vurma vurma kapıya zarar verme.
Hadi kapıyı geldi. Uşuka bugün
Seni bırakayım mı ben eve? Atlar ya da boş ver olmaz olmaz.
Evet, araba geldi.
Şimdi olmaz. Sen çok ağır geliyorsun. Trafikte olmaz.
Uşuka oku ba üstü.
Efendim? Neden üzdün? Neyse dur şimdi bekle.
Abo abo.
Anlatırsın. Anlatırsın. Furkan sen topu al. Git eve doğru.
Evet.
Eve doğru git sen.
Biz Işıkların babasına yardım edeceğiz.
Aynen sen git eve hadi.
Çay.
Sen bahçede bekle misin?
Ben de tek başına toplayacağım.
Aynen bahçede bekle. Tamam sen git hadi git git.
Araba geliyor.
Gel aga atla.
Atlasam düşer miyim lan?
Atla oğlum ne olacak toprak zaten. Bir şey olmaz oradan çok kısa.
Allah kenardan git.
Aynen.
Hadi basabilirsin. Motoru bırakacağız içeri. Kayan amcama yardım edeceğiz.
Aynen.
Çok sırtım gitme.
<laughs>
Kamera çalışıyor mu?
Çalışıyor abi.
Babam bizi görecek mi?
Görür.
Göster ona.
<laughs> Tamam.
Ehliyetsizlikten ceza yazacağım anasını. Hadi poşetleri.
Motoru bırakıp geliyoruz.
Şu motoru bırakıp geleceğiz.
Abi, kapıyı.
He?
Sen polis misin diyor.
Hayır hayır polis değil. Babamın arkadaşı onlar.
Ceza yazacağım size şimdi.
<laughs>
Trafikte geziyorsunuz diye.
Neden?
Ayrı ayrı.
Hem de plakasız.
Kimi?
Plaka var evde abi ya.
Plaka da yok bunda.
Plaka var.
Koyacağım benim oğlanlara götüreceğim.
Eyvah eyvah. <laughs> Şu motoru bırakalım.
Gel hadi.
Ya bırak şurayı mı? Buraları kesecek mi?
Atla. Kesmem oğlum, burası iyi ya. <laughs> Maç videosundan vlog gibi oldu ama <laughs> sıkıntı yok o yüzden.
Maç videosu mu yok mu benim?
Şeker maç bakıyor, evet bakıyor.
Hayır bekle.
Maç videosundan vlog döndü. Buradan rüzgar çıkar düşer bu.
Hayır bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yusuf'a şişlik var motor bakıyor.
Aslında poşetleri şu yana taksam ne olur
Tamam sen bak motora.
Bu motor ba bir şey
böyle?
Yok yok.
olmaz.
He?
Denge kaybı olur.
İçeride ofisleri yıkıyor, pis yapıyor.
Geldik abi.
Dış saçları değiştiriyor.
Sana ne şey olacak gel abi.
Söyledin mi bana? Polis yakaladı diye.
Dur dur dur.
Polis yakaladı, Murat amcam kurtardı beni dedin mi?
Dur. Tamam oğlum kalmamış burada poşet falan yok.
Dur dur.
Yapmıyor.
Hemen kamera bizi çekiyor ha. Babam bizi görecek ha.
Çekiyor abi şu an. <laughs> Bitmişti.
İkinci devre gibi mi?
İkinci part işte.
Yani. Başta demeni bekliyor.
Yanaştırıyorum dur. Tamam.
Vuruyor.
Düşmüyor değil mi? Tamam. Vur.
Sağ solu.
Oğlum telefon cebimde.
Korner.
<laughs> Dışarı çağırdım. Telefon cebimde unuttum. Şurada dursun.
Telefon cebimde.
<laughs> Lan telefon cebimde. <laughs> Çok büyük fake geldi yalnız. Çok büyük fake değil mi?
Kendime başlayabilir miyim?
Furkan'a başlayacağım. Ben kendime başlayabiliyorum çünkü tekim. Hayaletim başlayacağım.
Az gel.
Gel hadi oraya gel. Koş koş.
Gel koş.
Nasıl bir şeysin, futbolcusun ya?
Geldi.
Kaleden gol yok. Kaleden gol yok.
Kornerde. Şöyle çakardım ben onu bak.
Ha, böyle dönecek oldu.
Evet, evet,
Roberto Carlos.
He?
four.
Hayır. Gel şimdi. Dokunsun. Dokun. Dokun.
Tamam.
Çek sen şimdi.
Kaç kaleye git. <laughs> Ben veriyorum karşı takımlar olmasına rağmen taktiklere. <laughs> Gol.
Çok şükür yarabbim. Kaç kaç?
Evet arkadaşlar, Efe vuruyor.
Sağ solu.
Direkt.
Ama niye yaşlı?
Direkten böyle sekti.
Gel bana bakalım, bana bakalım.
Elle. <laughs> Hadi gel bakıyoruz.
Bana bakalım gel.
Arkadaşlar VAR'a bakıyoruz şu an. <laughs> Babam geçiyor arkadaşlar. Başlamış. Arkadaşlar baktık zaten, siz de görmüşsünüzdür. Buradan böyle sekti hayal ediyoruz. Başladı şimdi. Sekti böyle.
Elini al.
<laughs> Arkadaşlar attım beşi ama.
Bir yerden geçti.
<laughs> Aga girme oraya, aga girme oraya.
Giriyor bırak Girmiyorum lan, girmiyorum.
Ayağımla alacağım ben.
Şöyle alıyorum. Ben de ayağımla oluyor mu?
<laughs> Ya!
Ay çok şükür.
Ben şimdi tekmeledim, penaltı. <laughs> Tek defa zaten.
Sonra çok He?
Penaltı. <laughs> Ben şimdi tekmeledim oğlum, penaltı.
Tamam gol oldu he?
Hayır.
Ne?
<laughs> Taktik çok iyi, tekmeledi adamı direkt.
Kaç kaç? Kırmızı kart verdi.
<laughs> Hayır oğlum, kırmızı kart falan yok ki.
Bilmiyorum. Ya gol mü yedin orada ya?
Yani <laughs> penaltı kullanırken bir şey yoktu.
Tamam penaltıyı da sayma. Ben orada gol dedim zaten penaltının başında atmadan önce.
Yo, saydım. <laughs> Ben seni tekmeledim, ben bilmiyorum. <laughs> Ya bu şu tepkileri verme.
Ben
<laughs>
bıldırcın yumurtası buldum. Köylüyüm ben köylü.
<laughs>
Köylüyüm ben köylü.
SCP bak mı?
He?
<laughs> SCP bak mı? Senden dışarı.
Bana değil mi? Ben bak.
O nasıl bir tepki Furkan?
Yukarıdan.
<laughs>
Gol çok şükür yarabbim. Daha bir
1-1. Başladım.
Yoruldum. Hadi odaklan. Helal be.
Bu arada sol ayak vurdum az önceki şutu arkadaşlar.
Hızlı hızlı bırak bırak bırak. Bağırma lan.
<laughs>
Ya park gözü.
Kulağımın dibinde Allah Allah. Vallahi elimin tersiyle çıkarım.
Hadi hadi ya.
Elini al şunu. At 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 hızlı.
<laughs> At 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 hızlı. 2-1.
Gülme garantili futbol yok.
Yeah. Furkan.
Allah seni bir iterim uzaya gidersin he.
Hadi ben seni iteyim de gör.
Allah'ım. Koyuna girdim.
<laughs> Adam sarıldı.
Sen bana sarıldın. Hadi. Helal olsun. At at at. Allah seni bir iterim uzaya gidersin he.
Hadi ben seni iteyim de gör. Ya ne omuz attım be.
Hakem olsa görürsün kırmızı kart yapıştırdı. %100 gol diye. Tut hadi.
Ne yapıyorsun? Gol. 3-2.
Gol.
Gol. 3-3.
3-2.
3-2.
Al dinle.
El.
Hayır lan şuraya geldi.
El el.
Ama şuraya geldi ya.
Sende de oldu geçen. Geçen videoda.
Ama kamera kaydını göster.
Geçen videoda bende de oldu.
Hocam var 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 var.
Bırak bana, geçen videoda bende de oldu.
Ama vara git ya, vara git, vara git.
Hayır gidemem.
Vara git.
Geçen videoda bende de oldu, bana getirtmedi.
Ama vara git ya.
Hayır.
Evet ama.
Ama hadi vara git.
Evet.
Aga.
Ya harbi Efe ya.
He?
Hadi harbi ya.
Ama şuraya geldi.
Furkan bile diyor ya.
Tamam çık ben kaleciyim.
İki tane.
Peki ama.
Aferin Furkan sana.
Evet ama.
Doğru yerde doğruyu söyle.
Yok işte.
Ben doğru söylüyorum çünkü kamera kaydına baksan doğru.
Ya Furkan eline gelmedi mi top?
Ya bak gel gel gel.
Buraya geldi. Ben hissettim, siz hissetmediniz. Yalan borcum var.
Gol. İki de kullanıyor.
He?
İki de kullanıyor.
Ha? Gol oldu ya, iki kullan.
Ama geçen Yusuf'larda da öyle yaptık.
Evet yok mu ya? 7 2.
Ve gol.
Kaç kaç?
Aferin. He?
Kaç kaç?
4 pardon 5 5 5 3. Aramızda iki fark var. Of! Bir indi var ya.
Neyi?
Gol.
Aga bana da öyle olduğuna bak.
Gel gidiyoruz VAR'a. Gel. Çok rahat gözüküyor orası.
Gol dedi o da bu.
Arkadaşlar VAR'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar baktık. Gol. Benim Efe'nin eline de baktık. Ona da el. Hiçbir şey haksız değil. Baktık VAR'a. Ve gol. Daha girmeden söyledim çünkü salıyorum.
Ben daha YouTube'da.
6-4 şu an. 6, evet 6-4.
Ben daha sevmiyorum.
Dışarı.
Evet ya.
Az kalsın şifreye giriyorum.
Of helal lan Furkan.
Sonra Furkan.
Helal olsun Furkan. Aferin sana. Bir önceki videoyla çok farkım var. Bir önceki videoda böyle duruyordu oğlum.
Bir şey oldu.
Gerçek sokak futbolu kaleci.
Oğlum mutantayı duruyordu. Geçen şeyde böyle duruyordu. Direkt dışarı çıktı değil mi top? Evet, direkt buradan dışarı çıktı değil mi? Evet arkadaşlar.
Hadi gol oldu lan.
Vuruyorum.
Aferin lan sana. Helal olsun be. Böyle devam et.
Evet. Ben peki.
Niye öyle boş boş sağa çok sağa çekiyorsun sola çekiyorsun ya? Ve gol arkadaşlar. Beşiğimden mi geçti o? Ben hiç göremedim topu.
Şuradan bak.
Evet.
Şuradan geç.
He.
Gerçek tuttu.
Şöyle.
Ya aferin lan sana.
Elini al, elini al, elini al.
<laughs> Neuer çıktı başımıza. Paslar da güzel işte o. <laughs>
Kaç kaç 7-6 mı?
Bilmiyorum işte, yukarıda yazıyor <laughs> videoda.
Hocam maç bitecek.
Geçen zaten 7-2 diyordum. Ay geçen zaten 5-1 diyorum, 7-2 maç. 15'te bitsin diyorum, maç 20'de bitiyor. Hiç yani skor tahminleri güzel değil yani bizim.
Ama ne öyle oluyor?
Nereden bileyim biz skor mu sayıyoruz, futbol mu oynuyoruz? Aga yapıp durma, iyi ki bir tane çalım öğrendin ha.
Nigga wanna see me.
How I walk. Gosha garments and a white tee on my body. I'm an icon, and my girl about
7-7.
Oğlum ne 7-7 sana? Sakin, iki tane gol attınız sadece. 6 oldunuz siz, ben 7 oldum.
Tamam 6-7. 7-6 pardon.
İlk defa bu kadar ilerlediniz.
Hadi al elini al, elini al. Vur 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 vur. Ya açıl.
Ve gol.
Eli niye açılmıyor?
<laughs> Niye? 8-6.
Pardon.
Olur arada bir Furkan. Hiçbir gol yemen kaleci yoktur.
Ben Balkan Spor'un gizli forveti Umut.
<laughs> Umut virajı alamadı.
<laughs> Kare kare. At lan kendi kalene onu. İyi misin lan?
<laughs>
Bana tutunmasan. Elina.
Agas, Furkan düzgün pas atma.
He?
<laughs> Düzgün pas atma sakın. Senin ben atacağım pası.
Baba artık pasa sövmeye başladı. He hayır ya. Tamam değil. At at at.
Ay ben yaptım.
Evet az kalsın onu da tutuyordu. Aman aman. Aman ay ya. Helal lan.
<laughs> Direkt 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 direkten gol.
Ver.
Ama gerçek tuttu.
10'a 6. Gol. Gol gol.
Direksiyon.
Gol oğlum gol. 10'a 6. 10'a 7. 7 oldu şimdi.
İlk defa Bu kadar ilerliyor sen.
Ya Ege elini uzatma artık. Sinirden agi dedim ya.
He?
Sinirden artık agi dedim yani.
Hadi bakayım hadi.
Direkt. Yani direğin hizasına gelmedi tamam mı?
Hayır. Hayır. Her ayağıma gel. Ben solum sağ ayağım.
Gerçek tuttu.
He?
Terse.
Helal.
Lan.
Kaleciler vs atıyor part 1. Başla başla.
Lan ben burada telefonu çekecektim, unuttum.
Evet go.
Envanteri. Envanteri.
Dışarı.
Benim şutlarım bayağı gelişmiş ama. Hatırlıyorum eskiden yerden vuruyordum.
Aga yapma yapma ya.
Aga ne ya?
Aga yapma ya.
Arkadaşlar video çekmeyeli ben kaleciye dönüştüm artık.
He, bu kaleci oldu artık. Ama şu kaleci refleksini bırak artık.
Ben kayboldum.
Penaltı.
Penaltı.
Evet tamam kapansın. Ya da sen geç lan kaleye.
İki tane. <laughs> Belki kurtarırlar.
Sen geç sana gerek.
<laughs> Kurtarsa var ya.
Tamam yapış yapış. Ortaya gel. Tamam orada tutun. Üstüne tutsun sana gerek olmaz.
Direkt dışarı attım.
He? Dışarı hadi başla.
O nasıl bir direk? Ne o? Umut'un kaçırdığı, attığı gol mü kale? Böyle kale böyle. Labirent.
Onu koyarsın sen o videoyu.
Zaten en yukarı atıyor topu da. Bulabilirsem koyarım valla.
Umut virajı aramadı.
Umut virajı alamadı yazarsam çıkar bence.
Ne? At at. Kendi kendime aldım.
<laughs> Aga.
At at.
Dame Ungar. Unge. <laughs> Bana değdi, gol değil. <laughs> Var ya ilkokuldaki öyle arkadaşlarım.
He? Gol. He? Hadi tamam şu maç bitsin geliyor. Şu an kaç kaç?
Bilmiyorum ki. <laughs> 11 falan galiba.
Tamam ya gideriz. Az kaldı zaten 4 gol.
Aga yeter ya, yeter ya. Yapamıyorsun da zaten.
Yapıyor. Sen peşini açmıyorsun.
Teslim oldu.
Ellerini kenara aç. Uzat ellerini. O ne yapıyorsun lan?
Gol.
MLS penaltısı bu.
Var öyle.
Aga yok.
Aga var.
Aga yok.
Bizde var, Yusuf'larda yaptık en son biz onu.
Bir daha penaltı sayılmıyor.
Hayır, sayılıyor.
Aga sayılmıyor. Yusuf
O zaman bir daha. O zaman bir daha gol atıyorum. Bir daha gol.
Aga sayılmıyor ya.
10, 13 oldu.
Aga ağlama.
Ya ne ağladın ya.
Aga ya. Ben Yusuf'tan beri şey yapmadık.
Al. Bu da gol.
Beyazdan düzgün oyna maçını.
Tamam. Düzgün oynayacağım o zaman.
Hile yapmadım oyna. Önüne al. At. Ne yapıyor?
Ne yapıyorum oğlum? Düzgün oynuyorum.
Ne? Ama tamam bir bekle sen de. At at at. At. İyice ileri at.
Ananı. Biliyorum oğlum. 13 oldum.
Görüyor musun? Umut virajı alamadım.
13-8.
Baba refleks. Açıl açıl açıl. Koş koş. Koş koş. Bak Yusuf sen de koş Yusuf sen de.
Araba bak kale.
Öyle yapmadan be.
He?
Korkuyu yapma.
Yo yaparım. Gol. Yine aynı gol. İstediğin sevinci yapabilirsin. Dışarı.
Dostluk mu sen değil mi?
Dostluk maçı zaten de bozdum.
Önüne. Oo ne yapıyorsun lan? Allah seni bir iterim uzaya gidersin he.
Hadi ben seni iteyim de gör. Ben omuz attım.
Öyle olmuş mu?
Çok yaklaşıyorum ha.
Yaklaşacağım tabii.
O zaman ben de yaklaştım böyle. 8 saattir yapmıyorum diyorum, sen yapıyorsun. Basit omuzlar atayım diyorum.
Gol. 14'e 9.
Açıl.
Gol.
Açıl.
15'e 9 bitti. Tebrikler.
Gel gel gel.
Furkan tebrikler, bu maç harika oynadın.
Güzel tuttu.
Aferin sana, çok güzel kaleciydin.
Evet.
Böyle devam et. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik.
Ben güzel tuttu.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay, kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yusuf'a ben bu maç bir oyun.
Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.